Merhaba tatlışlarım. Bugün sizler için hem meyve hem sebze olan mükemmel ötesi, sağlıklı, mucizevi bir yiyecek olan avokadodan bahsedeceğim. Avokadonun kremsi macerası ve gizli güçleri. Merhaba minik gurmeler ve sağlıklı kahramanlar. Bugün sizlerle mutfağımızın en havalı, en kremsi ve en gizemli meyvelerinden biriyle tanışacağız. Kim mi o? Dışı biraz pütürlü, koyu yeşil bir kabuğu var. Sanki minik bir dinozor yumurtası gibi ya da gizemli bir uzay gemisi gibi. Ama içini açtığınızda ooo, yumuşacık, kremsi, açık yeşil bir